Bu sizi çok şaşırtacak. Gıda alerjileri aslında daha derin bir şeyin işareti olabilir mi? Gelin, birlikte inceleyelim. Şimdi, sızdıran bağırsaktan bahsedelim. Kulağa tuhaf geliyor ama sadece bağırsak zarınızın olması gerektiği kadar güçlü olmadığı anlamına geliyor. Küçük delikler, oraya ait olmayan şeylerin kanınıza sızmasına neden olabilir. Bağışıklık sisteminiz, bu parçacıkları tehlikeli istilacılar sanarak panikler. İşte o zaman eskiden sevdiğiniz yiyeceklere tepki vermeye başlayabilirsiniz. Gıda alerjileri, bazen bağırsaklarınızın biraz sevgiye ve bakıma ihtiyacı olduğunun bir işareti olabilir. İyi haber ne mi? Doğru destekle bağırsaklarınız iyileşebilir. Yani, yemeklerden sonra kendinizi kötü hissetmekten yorulduysanız, belki de bağırsaklarınızı dinlemenin zamanı gelmiştir. Kelimenin tam anlamıyla. Hiçbir sebep yokken bir yiyeceğin size aniden dokunduğu oldu mu? Hikayenizi yorumlarda paylaşın.